Lan! Lan! Ya Zeynep!
Ne?
Ya nereye gidiyoruz? Kaybolacağız bak, sonra beni suçlayacaksın yine.
Yahu okun gösterdiği yere gidiyorum işte.
Ne o, Antarktika'ya geldik be?
Ay Mete'nin gönderdiği yer işte bu. Güvenmiyor musun Mete'ye? Sen senin arkadaşın.
Lan
İstemiyorsan sen dön. Ben devam ederim.
oldu. Seni yalnız mı bırakacağım burada?
Beni yalnız bırakma. Ne korkacağım be? Ben hiç korkmam böyle şeylerden.
Ne? Ne? Ne o?
Kurt muydu o?
Yok canım, ne kurdu? Şehrin göbeğinde.
Ne şehri gerizekalı. Ormanın içindeyiz.
Ya ormandayız. Yok ama şeydir. Yani köpek sürüsüdür. Tamam. Tamam karıcığım, merak etme, kocan yanında.
Ne kocası be? Yalancı koca.
Ne yapıyorsun ya?
Fırsatçı her seferinde bir sarılmalar, bir kucaklamalar, bir şeyler.
Allah Allah, yardım ediyoruz.
Ya bırak ya. Benim seni korumana falan ihtiyacım yok. Allah!
Ah kalırsın öyle. Allah'ım işte yani vuruyorsun vuruyorsun anlamıyor ki.
Serzenişte bulunacağına yardım et. Çek. Çek.
Ya kaçsın sen? altmış beş mi net?
Ne altmış beş be, ben elli beş kiloyum. Aa, aa!
Allah bizim cezamızı versin.
Fatih, hiç mi hayatında karda yürümedin?
Ah.
Ha, ha tamam çalışıyor hala.
Biz kimiz ki ya?
Şuradan yürü. Ah yine girdim. Çok kötü girdim kara. Çık buraya.
Dur dur dur.
Yok artık. Aa!
Ah.
Burada kalalım böyle ya.
Ah gelip kurtarsınlar bizi.
Onlar da bizden daha kötü durumda olamaz ya. Üf, söyle zengin ailene. Gelsinler alsınlar bizi. Sizin helikopteriniz falan yok mu ya? Ne biçim zenginsiniz siz be?
Geçen sene sattı babam. Selin!
Orhan!
Selin!
Orhan!
Selin!
Orhan!
Selin!
Sus!
Ne? Kurt mu?
Bir şey duydum sandım.
Selin!
Ya yakında bir yerdeyiz ama telefon... Ah çok güzel.
Ne? Ne oldu?
Telefon çekmiyor.
Allah'ım ya Rabbim ya ne yapacağız peki?
Yükseğe. Daha yükseğe.
Ha?
Hadi. Ah!
Ne oldu yükseğe yükseğe? Babasının kızı derine en derine diye.
İçime kar girdi.
Ara. Ara ara dokuz on bir ara F B I helikopter.
Selin! Ne dokuz on bir gerizekalı. Türkiye'deyiz. Çıkamıyor. Yükseğe çıkmamız lazım. Hadi Fatih çık. Allah! Ya nereye ediyorsun? Hayvan!
Yardım etmeye çalışıyorum gerizekalı.
Hava karardı.
Farkındayım gerizekalı.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Muhtemelen öleceğiz.
Ay, öleceğiz burada. Kurda kuşa yem olacağız.
Dur kendini kötüye alıştırma. Belki donarak ölürüz.
Çocuğum var benim. Küçük yaşta annesi kalacak.
Oğluma iyi bak, tamam mı?
Salak salak konuşma ya. Ah, Fatih ben, ben yapamıyorum. Sen, sen git. Git kaç kurtar kendini Fatih. Bırak beni burada. Git git. Ha? Fatih ben ciddi demedim onu, şaka yaptım. Fatih gitme, bırakma beni burada. Of. Hödlek herif. Hepiniz aynısınız zaten. Başınız sıkışınca kaçarsınız. Bir de bana güvenebilirsin diyordu. At sen de at bir tekme. At, hiçbir şey hissetmiyorum zaten soğuktan. Ne oldu? Ne geldi? Ağır mı geldi söylediklerim ha? Bir de kucakladım filan.
Zeynep.
Oh, ne?
Sus ve bak.
Kurtulduk.
Kurtardım.
Fatih! Fatih! Ah! Ah!
Kesin yetmiş beş.
Of ne yetmiş beş, elli beş diyorum. Yalan mı söyleyeceğim sana ya? Ayağımı hissetmiyorum. Ay ne olur götür beni artık şuraya, yalvarıyorum. Hadi. Hadi son bir nefes.
Bu kurtulacağız.
Hadi. Hadi son bir. Hadi. Aa! Bu ayağım da burkmuş. Ah!
Gel.
Belim kırıldı.
Gel yürüyerek gel.
Allah. Fatih. Ayağım tutmuyor diyorum sana. Hadi. Tut elimi. Tut. Ah. Ah. Hadi. Hadi bir, iki, üç. Ah! Ah. Süpersin. Aslansın sen. Hadi Fatih. Aslansın aslan. Hadi. Hadi.
Hep benle kal gitme. Hep benle kal gitme.
Isındı mı biraz?
İyiyim. Hadi Fatih. Çok az kaldı dayan. Bak on bilemedin on beş adım. Gerçekten çok az kaldı. Hadi Fatih. Hadi.
Merak etme. Düşürmeyeceğim seni.
Hadi tamam. Hadi. Yeterince düştük zaten. İçim içim kar oldu. Ayağım kolum ne olur. Hadi yeter hadi. Aa.
Ya dursana. Ya ne istiyorsan söyle bana, ben getiririm.
Tuvalete gideceğim.
Ha. Burası kimin acaba?
Aman boş ver. Kimse kim, hadi gidelim, dondum ben.
Şöyle yapacağız.
Ne yapıyorsun?
E, seni tuvalete götürüyorum.
Ya saçmalama, ben giderim kendim.
Ya yok canım.
Saçma.
Bir dur, dur bakayım.
Aa!
Dur.
Ya bıraksana beni, ben kendim giderim tuvaletime.
Kapısına kadar götüreceğim. Her yer kayıyor.
Oh!
Lan! Ne yapıyorsun benim kardeşime?
Fatih! Orhan dur! Abi! Abi dur! Yeter tamam. Ya yeter! Yeter be! Bir durun! Çekil şuradan! Siz manyak mısınız? Her karşılaştığınızda kavga ediyorsunuz ya. Ah! Bıkmadınız mı? Sen değil miydin insanlar konuşa konuşa anlaşır diye? Hep bir konuşalım öyle bir bakalım ne oluyor.
Evet. Evet bence de konuşalım.
Evet.
Of.
Oh öldüm.
Ay. Ne biçim bıraktım be? Çüş! Aa soba. Soba. Oh, hem de yanıyor.
Oh.
Ya nereden, nereden buldun bunu ya?
Ya!
Abla bırak!
Zeynep! Kaçırırsın. Çekil.
Sakin ol.
Konuşa konuşa. Konuşa konuşa. Kavga etmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.